Herkese merhaba, önümüzdeki günlerde A101 marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet ilk ürünümüz bambu havan, 13 lira fiyatı. Ekmeklik, 29 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Pratik akrilik salata doğrayıcı, 9 lira fiyatı. Bambu kapaklı kahvaltı seti, toplam 25 lira. Borosilikat büyük boy bardak, tanesi 13 lira. Mermer desenli kulplu cam tepsi, tanesi 20 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Bambu standlı porselen sebil, 90 lira fiyatı. Vakumlu akrilik saklama kabı, tanesi 12 lira. Ahşap standlı altılı çerezlik ve sosluk takımı, 25 lira fiyatı. Sinbo tost makinesi, 2 yıl garantili, 190 lira. Ahşap bulaşık sepeti, tanesi 20 lira. Pratik sünger askısı, tanesi 5 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cam bitki ve çay demliği, 700 ml kapasiteli, 17 lira fiyatı. Kraker ve galeta kalıbı, 10 lira fiyatı. Kahverengi poşetlik, 14 lira. Meyve sepeti, 10 lira fiyatı. Et dövücü, yine tanesi 10 lira. Tezgah üstü organizer, 15 lira fiyatı. 24'lü muffin kalıbı, tanesi 20 lira. Mutfak terazisi, maksimum 10 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 20 lira fiyatı. Altılı hamur şekillendirici korne, 6 lira fiyatı. Bambu sunum tabağı, 4 bölmeden oluşmaktadır, 15 lira fiyatı. 3 bıçaklı ipli el rondosu, tanesi 15 lira. Soğan ve meyve doğrayıcı, 15 lira fiyatı. Sinbo çelik demlikli semaver, 2 litre su ısıtıcı haznesi ve 1 litre kapasiteli demlik bulunmakta, 150 lira fiyatı. Çiçek desenli emaye karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Philips ekmek kızartma makinesi, 8 farklı kızartma ayarı bulunmakta, 2 yıl garantili, 180 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. Raflı bez dolap, içerisinde 6 adet raf bulunmakta, 80 lira fiyatı. 5 parça servis takımı, toplam 25 lira. Kırmızı renkli çelik cezve seti, içerisinde 3 adet cezve ve 1 adet stand bulunmakta, toplam 70 lira fiyatı. Çift şekilli yumurta dilimleyici, tanesi 6 lira.
Wok cam kapaklı döküm tava, 32 santim boyutunda, 170 lira fiyatı. Üçlü kelepçeli yanmaz yapışmaz iç kaplamalı, teflon kek kalıbı seti, içerisinde bir adet kalp, birer adet yuvarlak ve kare kek kalıpları bulunmakta, toplam 60 lira fiyatı. Şef granit sosluk ve sütlük, 20 lira. 5 parça mermer desenli banyo takımı, 2 tane farklı renk seçeneği mevcut, 70 lira fiyatı. Korkmaz çaydanlık takımı, 139 lira. Tekli koltuk, 750 lira fiyatı. Granit basık tencere, 30 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Ayaklı elbise askılığı, 50 lira. Altılı Venüs kulplu çay bardağı, 30 lira fiyatı. Ahşap 3 kademeli kurutmalık, 40 lira. Cam pırlanta tencere, 24 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Ahşap sebzelik, 120 lira. Papilla kavurma saç tava, 32 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. 7 parça tencere seti, arkadaşlar içerisinde 18 ve 22 santim boyutlarında 2 tane tencere, 26 santim karnıyarık tenceresi ve 26 santim tava bulunmakta, toplam 250 lira fiyatı. Xiaomi Mi Band 3 akıllı bileklik, farklı renk seçeneği mevcut, tanesi 90 lira. Pembe renkli masa lambası, 30 lira fiyatı. Gece lambalı ışıklı kar küresi, 70 lira fiyatı. Pamuklu çubuk organizeri, tanesi 10 lira. 36 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet çorba kasesi, 6 adet çukur tabak, 6 adet servis tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet kahve fincanı ve 6 adet kahve fincan tabağı bulunmakta, toplam 300 lira fiyatı. Sinbo termos, 1.6 litre kapasiteli, ayrıca 5 saate kadar sıcak ve soğuk tutma özelliği bulunmakta, tanesi 30 lira. Salata kurutucusu, 14 lira fiyatı. Cam yağlık ve su şişesi, tanesi 7,5 lira. Cam detoks matara, 10 lira fiyatı. Şabahçı ayaklı kapaklı servis tabağı, 32 santim boyutunda, 40 lira. Buharlı temizleyici mop, 2 yıl garantili, 249 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli, ayrıca zamanlayıcı ve buz çözme modu bulunmakta, 2 yıl garantili, 579 lira fiyatı. SEG çamaşır makinesi, 9 kilogram yıkama kapasiteli, 1899 lira. Singer overlock makinesi, 999 lira fiyatı. Dikdörtgen borcam tepsi, 25 lira fiyatı. Metaltek buzdolabı sebzelik matı, tanesi 5 lira. Yuvarlak metal tepsi, farklı desen seçenekleri mevcut, 6 lira fiyatı.
Arzum Peta seramik tabanlı ütü, 3 yıl garantili, 139 lira. Bayan atlet silim takım, XL'ye kadar beden bulunmakta, 12 lira fiyatı. Şafır çelik elektrikli cezve, maksimum 4 fincan kapasiteli, 129 lira fiyatı. Ahşap mutfak gereçleri, her bir ürün tanesi 6,5 lira. Arzum el blender seti, doğrayıcı ve çırpıcı aparatı ile birlikte geliyor, 3 yıl garantili, 249 lira fiyatı. Katlanabilir yaylı yatak, 90 a 190 santim ölçülerinde, 249 lira fiyatı. Bayan, peluşlu bere boyunluk seti, tanesi 20 lira. Samsung elektrikli süpürge, 2,5 litre kapasiteli geniş bir toz haznesi bulunmakta, 2 yıl garantili, 649 lira. Ölçülü narenciye sıkacağı, tanesi 12 lira. Viaport orta boy güveç tencere, 17 lira fiyatı. Sek bulaşık makinesi, 12 kişilik yıkama kapasiteli ve 4 programlı, 2 yıl garantili, 1599 lira. Lisansı büyük figürlü puzzle, tanesi 20 lira. Ananas soyucu, 6 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı, saçaklı oval banyo halısı, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 30 lira fiyatı. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğin ürünü mutlaka yorumlar kısmına yaz, beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.